Ve Sylas geldi. Or burası da esnek bu arada. Yani Sylas'ı da ormana çekebilirler. Sylas üst koridorda da olabilir.
Hı hı.
Ve birini bağlayabiliyor.
Okey.
Bu eşleşmeyi hangi maçta hatırlamıyorum, görmüştük. Ormancısını bağlamıştı tabii ki de.
Hı hı.
Ve Sylas için çok iyi ultiler var aslında.
Çok güzel, çok güzel bir kaybetti bu arada koridoru.
Farkında ya, Impact farkında.
Bu arada Jankos şimdi rakibinin üzerine doğru gidiyor. İlk önce onu sersemletti. Hasarını da bıraktı. Wunder yetişebilecek mi? Evet, yetişecek. İlk kan geliyor burada Wunder'e. Yani o kadar uzaktan geldi ki Wunder. Ama işte Volibear'ın kitle kontrolü.
Ve minyonları kuleye yaslamasına yardımcı olmadı. Bu da ne anlama geliyor? Sıçrası olmayan bir Impact koridorda önde kalmak zorunda kaldı ve burada da bir takım savaşı var.
Bu arada alt koridora bir baskın var. Tactical'ın üzerine Bitkin'in son anda kitle kontrol.
Oo, Kocaeli.
Yalnız Mikyx kayış gibi kullanamadan düşüyor. Skor Tactical'da. Ve birebir bir değişim. Çok rahat kule altı yapmayı deneyebilir burada G iki ve geliyorlar. Jankos yırtıcıyı kullandı. Tactical'ın sıçrası olmadığını biliyorlar. Crystallock seti durduruyor orada. Tactical bitecek gibi burada. Yalnız Tactical kaçabilecek mi son anda? Skor Perkz'e gidiyor. Diğer skor da Caps'te. Bu arada üst koridorda birebir var. Impact düşebilir son anda sıçra.
O.
<laughs> Core J J yetişecek gibi duruyor.
Core J J kitle surat dağıtan geldi ve skor alacak burada Core J J.
Hop. Çok uzun sürdü ya bir görev başlamalı. Ben tamamen varlığını unutmuştum yani alametle Ejder'in.
Bu arada Crystallock çok iyi geldi Tactical'ın üzerine. Tactical düşecek kule altında. Impact buraya ışınlandı geldi ama orada devam etmesi mümkün değil. Yani Perkz öyle bir Crystallock çıkardı ki elinden kimse beklemiyordu onu.
Ya Tactical'ın orada olmaması lazım bu. Eşokları konusunda fena iş başarmıyor Perkz.
Ve G iki da üst koridordan ilk kuleyi alıyor.
Ne güzel zamanladılar ya alameti. Ne güzel zamanladılar.
Bakalım vurabilecek mi? Impact vuramayacak. O yüzden ikinci kulenin canı da yüzde kırka kadar düştü orada. Burada savaşmak istiyor belli ki G iki.
Hmm. Jankos'u götürüyor. Ne- neler yapıyor G iki?
Tahm Kench'ten de kullanılan bir e, ışından var. Arka tarafta Wunder Hecarim ultisini gasp etmişti. Tactical'ı düşürdüler. Daha sonrasında Core J J'de düşüyor.
Hop.
Crystallock son anda. Fakat Team Liquid burada savaşmak istiyor gibi görünüyor. Core J J orada biraz e, ön tarafa doğru itti Team Liquid. Ejder düştü ve Team Liquid de savaşmaktan vazgeçti bu noktada. Yalnız gelen bir Crystallock. Tactical ondan da sıyrıldı fakat şimdi Caps Tactical'ın üzerinde.
Tactical her şeyden sıyrılıyor.
Caps ultiyle geri çıkmak durumunda kalıyor. Bakalım savaşı sen burada. Broxah üç kişilik, iki kişilik bir ulti.
Lulu nerede?
Sadece bir kişiyi korkuttu yalnız. Broxah yok oldu ön tarafta. Bahsedilen durum buydu belki de. Core J J balyoz gibi kullanıp biraz hayatta kaldı ama Tactical sıçrayı kullanıyor.
Oo, Wunder.
Onu bu sefer bırakmayacak Wunder. ikide iki. Ve Core J J de düşmek üzere.
Core J J!
Core J J son anda çıktı oradan. Mikyx'ten kayış gibi canlar çok az. Impact yakalandı o noktada.
Wunder.
Wunder üçüncü skorunu aldı bu savaşta.
Wunder ya takım savaşını taşıdı demeyeceğim. Smurfledi resmen.
Yani dediğin gibi belki birebir de durabilir Syndra. Ama hemen böyle bir kule altı yapmaya, bir yan doğru ikilemeye çok müsait hale gitti G iki ve Baron'a başladılar. Burada bir görüş küresi geliyor.
Çok da, çok da hızlı alırlar bu baronu.
Devam ediyorlar Baron'a ve e, Wunder de bir yem bekliyor orada. Crystal kullanıldı. Hecarim'in üzerine, Broxah'ın üzerine geldi. Baron devam ediyor hala. Wunder Lulu'nun gelmesini engelliyor o noktada.
Broxah
Baron'u bıraktılar bu arada. Setten iki kişilik, üç kişilik bir kitle kontrol ultiyi de bıraktı. Wunder zincirini kaçırıyor ve Volibear'ı Jankos'u kaybetti G iki.
Jankos düştü.
Takım savaşı devam ediyor. Ashe vurmaya, Perkz vurmaya devam ediyor. Perkz'un hasarını göğüsleyebilecek kimse yok Team Liquid'de. Tactical'da pozisyonu iyi ama hasarı çok zayıf. Yalnız Tactical orada mızrakları çekti ama o kadar az vurdu ki üç skor Perkz'e gitti. Ve katliam.
Ve bitirmeye gidiyorlar oyunu.
Eşya farkı bu arada. Direkt eşya farkı. Yani
Daha iyi savaştı Team Liquid ama dediğin gibi eşya farkından aldı G iki.
altın farkı <laughs> on iki bin değil de ne bileyim on iki bin ne ya? Altın farkı on iki bin değil de hakikaten dört bin beş bin civarında olsa e, belki farklı olabilirdi.
İki.
Tactical'ın üzerinde olabilecek bir, yani Runaan bile yok üzerinde. Dakikayı olmuş yirmi yedi. Runaan'ı şimdi bitirdi.
Cevap. Ki şu anda da görüyorsun zaten Jankos hala rahat rahat dolanıyor orada.
Burada Tactical. Biraz ön tarafta Caps'in üzerine gidiyor. Ultiyi de kullandı Tactical.
Gerçekten yapacağım mı bunu Tactical?
Crystal boşa gitti orada.
Peki.
Şimdi CoreJJ araya girdi. Caps'in üzerine yalnız çok fazla hasar vuruyor Caps. Perkz düzeltiyorum. Tactical düşmek üzere. Skor burada Caps'e gidiyor. CoreJJ önde. O da düştü. Şimdi kovalıyor, kovalamak istiyor burayı G iki. Impact'in üzerine Jankos. Jankos Impact'i yakaladı. Bu skor. Bu da Jankos'ta kalacak.
Ya böyle bir şey yapılacaksa az önce Jankos'a yapılmalıydı. Ona yapmayıp bunu yapmak...
Bu arada bir de sıçra Caps'ten. İkinci skorunu aldı Jankos ve bu artık maçın sonu. yirmi dokuz dakika. G iki rövanşı kazanıyor Team Liquid'e karşı ve galibiyet sayısını da üçe çıkarıyor.
Sinirlenmişler bu arada ilk maçtan sonra.
Aynen öyle.
Bu, bu neredeyse çeyrek finali garantiledi demek G iki için.
Temiz diyebileceğimiz bir galibiyetti onlar için. Arada verdikleri o bir iki tane skorun hakikaten pek bir önemi yok. Son savaşta da Tactical hani iki eşyayla sanki üzerinde dört beş eşya varmışçasına agresif bir hamle yaptı ama yani bir yerden sonra zaten yapabileceğiniz bir şey kalmıyor.